Pierre, Rusya'nın en zengin soylularından birinin gayrimeşru oğlu olarak büyümüştü. Babasının ölümünün ardından büyük bir servetin tek mirasçısı oldu. Bu ani değişim Pierre'in hayatını bir anda alt üst etti. Sosyal statüsü yükselmişti ancak bu yükseliş beraberinde birçok zorluğu da getirdi. Çevresinde her zaman insanlar vardı ama çoğu onun servetinden faydalanmak isteyen çıkarcı kişilerdi. Pierre, zenginlik ve itibarın hayatına anlam katmadığını kısa sürede fark etti. Bu yeni yaşamında yalnızlık, mutsuzluk ve tatminsizlikle yüzleşmek zorunda kaldı. Pierre hayatın anlamını ve insanın varoluş amacını sorgulamaya başladı. Pierre'in yakın arkadaşı Prens Andrey bambaşka bir yolculuğun içindeydi. Andrey, melankolik ve içine kapanık biriydi. Hayatında derin bir anlam arıyordu ve bu arayış onu savaş meydanlarına sürükledi. Genç karısı Liza hamileydi ama Andrey ailesini geride bırakıp savaşa katılmaya karar verdi. Andrey savaşta kahramanlık ve onur arıyordu. Ancak gerçeklik çok farklıydı. Austerlitz Savaşı sırasında ağır yaralanan Andrey, savaşın yıkıcı ve acımasız doğasıyla yüzleşti. Yaralı halde eve döndüğünde karısının doğum sırasında hayatını kaybettiğini öğrendi. Bu trajedi, Andrey'in dünyaya olan inancını sarstı. Hayattan ve insanlardan uzaklaşarak daha da içine kapanan biri haline geldi. Rostov ailesinin neşeli ve hayat dolu kızı Nataşa, bu hikayenin başka bir merkezinde yer alıyordu. Nataşa, gençliği ve masumiyetiyle herkesin dikkatini çeken biriydi. Ailesi onun soylu bir kişiyle evlenmesini istiyordu. Ama Nataşa, aşkı kendi keşfetmek istiyordu. Prens Andrey ile tanıştığında onun hayatının aşkı olduğunu düşündü. İkisi kısa sürede nişanlandı. Ancak Andrey'in savaşa dönmesiyle Nataşa yalnız kaldı. Bu süreçte bencil ve manipülatif bir karakter olan Anatol Kuragin'in etkisine kapıldı. Anatol, evli olmasına rağmen Natasha'yı kandırdı ve onunla kaçmaya çalıştı. Natasha'nın bu hatası hem ailesini hem de Andrey'i kaybetmesine yol açtı. Yaşadığı hayal kırıklığı ve suçluluk duygusu Natasha'nın masumiyetini kaybetmesine ve derin bir depresyona girmesine neden oldu. Pierre bu olaylar sırasında kendi kişisel krizleriyle mücadele ediyordu. Helen adında güzel ama bencil bir kadınla evlenmişti.
Helene'nin çıkarcı ve sadakatsiz tavırları Pierre'in evliliğini çekilmez bir hale getirdi. Bu mutsuzluk Pierre'i hayatta yeni bir anlam arayışına itti. Masonluğa katılarak kendini bulmayı umdu, ancak bu da onu tam anlamıyla tatmin etmedi. Pierre hayatın karmaşıklığı ve anlamı üzerinde düşünmeye devam etti. Bu sırada Napolyon, Rusya'ya karşı büyük bir işgal başlattı. Andrey tekrar savaşa katıldı ve Borodino Savaşı'nda ağır yaralandı. Savaşın dehşetiyle yüzleşen Pierre, kendini Moskova'da buldu. Şehir Fransızlar tarafından işgal edildiğinde Pierre şehirde kalmayı seçti ve sonunda Fransızlar tarafından tutuklandı. Esaret dönemi Pierre'in hayatında bir dönüm noktası oldu. Köylü bir tutukludan aldığı dersler ona hayatın basit ama derin anlamlarını öğretti. Pierre servet ve sosyal statünün ötesinde insan ruhunun dayanıklılığı ve basit mutlulukların değeri üzerine yeni bir bakış açısı kazandı. Andrey, savaşta aldığı yaralardan dolayı ölmek üzereyken Natasha ile yeniden bir araya geldi. Natasha, bu süreçte derin bir pişmanlık ve olgunlaşma yaşamıştı. Andrey'in son günlerinde ona eşlik ederek onunla barışmaya çalıştı. Bu an, Natasha için büyük bir değişim noktasıydı. Artık genç ve saf bir kız değil, yaşadığı acılarla olgunlaşmış bir kadındı. Andrey'in ölümü onun için büyük bir kayıp olsa da bu deneyim Natasha'yı daha güçlü bir insan haline getirdi. Savaş sona erdiğinde Pierre serbest bırakıldı ve Moskova'ya geri döndü. Natasha ile yolları yeniden kesişti. İkisi de geçmişte yaşadıkları acıların ve kayıpların ardından birbirlerinde huzur buldu. Natasha ve Pierre birlikte yeni bir hayat kurmaya karar verdiler. Geçmişin izleri hala üzerlerindeydi ama artık barış ve sevgi dolu bir geleceğe odaklanmaya hazırdılar. Roman, savaşın bireyler üzerindeki yıkıcı etkisini ve barışın insan hayatına getirdiği yenilenme duygusunu derinlemesine işler. Her bir karakter kendi yolculuğunda kayıplar ve kazançlar yaşar. Pierre anlamı, Andrey huzuru, Natasha ise olgunluğu bulur. Bu büyük hikaye yalnızca tarihi bir anlatı değil, aynı zamanda insan ruhunun karmaşıklığı ve dayanıklılığı üzerine evrensel bir meditasyondur.